Trabzon'dan herkese merhaba. Uzun süredir internette görüp gelmek istediğim bir restorandayım şu anda. Bordo Mavi Balık Erşan Yılmaz'dayım. Burası böyle Trabzon'da balık deyince insanın aklına ilk gelen restoranmış. Çok güzel yemekler varmış. Gelin birlikte hepsini tadalım. Ondan sonra İstanbul'a gidelim, mutfağa girelim. Biz de böyle nefis bir Trabzon balık sofrası kuralım kendimize. İskorpit. Şu dikenleri batarsa hastanelik ediyormuş.
Dikenleri. Şimdi ben önce barbunun kılçıklarını almam lazım.
Tamam.
Ondan sonra zaten diğer aşamalar beraber yapacağız. Şu alt ve üst kılçığını almam lazım. Çünkü ayıklarken sadece orta kılçığı kalıyor ve kafasını da atıyoruz burada.
Kafasını da aldık, tamam.
Evet. Bunu ilk yaptığım zamanlarda barbundan buğulama olmaz derdiler.
Ama hep böyle mutfakta zaten öyle değil mi? Ondan olmaz, ondan olmaz. Ama denemek lazım. Deneyince oluyor çünkü.
Tabii deneyince şöyle bir tane. Bir tane koyalım.
Bir kepçe aldım.
Evet, bir kepçe alalım. Şu kadar yeterli. Çok az.
Tamam.
Siz bunu dizeceksiniz böyle.
Tamam.
Böyle dizebilirsiniz.
İskorpiti diziyorum.
Evet. Ben de barbunu dizeceğim. Aynı şekilde.
Temizlenmiş, derisiz.
Evet. Tuz vuralım sizinkine de.
Tamam.
Şimdi biber. Acı biber olacak bunda. Kırmızı biber.
Vallahi harika. İşte pratik, hızlı, sağlıklı, mis gibi.
Pratik, hızlı ve fazla bir balıkta fazla bir şey yok. Sos yok. Fazla bir şey. Balıkla oynama yok. Balığı sade bir biçimde normalde.
Balığın tadını bastırma yok.
Evet, bastırmayacak. Bekletmeden denizden çıkar. İşte o gün akşama kadar o tazelikte balığı hemen satarız.
Hemen hızlı. Mezgit, Trabzon'un en meşhur balığı.
Siyahlık alınacak. Evet.
Hatta sosyete balığı.
Sosyete balığı diyoruz artık buna.
Havyarı.
Havyarıyla beraber böyle yıkandı, temizlendi diyelim. Ama birazcık sızması lazım. Çünkü un fazla yapışmaması lazım bu balığa. Un yapışırsa mısır unu yemiş oluruz. Un yapışmayacak. Tuzunu vuruyoruz. Mısır ununu döküyoruz.
Yani benim burada anladığım, siz her zaman için balığın lezzeti ön planda olacak.
Evet.
Onu bastırmayacak.
Malzemeyle sosla balığı bastırmayacağız.
Malzemeye boğmayacak. Tamam.
Güzel disiplinli bir şekilde balığı diziyoruz. Şimdi mezgitimizi dizdik.
Şimdi bu tamam, mezgit tamam.
Şimdi unun yapışmaması dedim ya mesela bazı ev hanımlara mesela atıyorlar işte hani önce unu balığa buluyorlar, biraz bekletiyorlar. Çok yanlış bir hareket. Balığı una vurduğunuz anda tavaya dizdiniz ya, hemen bekletmeden direkt ateş atacaksınız. Bu da pişmek üzere, çıkmak üzere.
Müthiş gözüküyor. Çok iyi kokuyor ve de. Tereyağı eridi, domates de suyunu çekti.
Evet. Evet. Zaten balık bak patlamaya başladı buralarda.
Mis gibi kokuyor.
Bu.
Bu da aynı pişmek üzere.
O zaman biz masaya geçiyoruz.
Evet.
<laughs>
Şimdi köylerde işte dediğim gibi tuzlama balık yaparlar kışın böyle. O tuzlama balıkları da yazın çıkarıp böyle kablardan haşlarlar. Sadece haşlama yaparlar. Kuru yoğurt. Kuru yoğurt dediğimiz süzme yoğurt. Bakın böyle ne güzel çıkıyor. Ne kadar nasıl piştiğini görüyorsun.
Evet, çok güzel pişmiş.
Evet.
Bayağı da yumuşak gözüküyor belli.
Evet. Şimdi böyle alıyoruz zahmetsizce yemeniz için. Bu köyde işte patates haşlarlar, lahana sarması. İşte o balığı, evet.
Keçi tulumu, kara lahana.
Onu alırlar balıkla beraber. O çalıştıkları işte bahçede yerler onu tok tutarmış. Patatesinizi işte balıkla beraber yerlermiş tok tutsun diye.
Evet. Aslında ne kadar güzel bir kültür.
Burada mesela hamsiyi bazen akşamdan kızartırlar. Kalanını soğuturlar. Sabahleyin çayla beraber içerler.
Of, bekleyemedim. Çok lezzetli.
Evet, bu hazır. Bir tane soğanımızı da kıralım. İşte severseniz yersiniz, sevmezseniz yemezsiniz.
Kıralım. Yeriz. <laughs> Yemez miyiz? Vay, harika.
Buna suyunu da çıkarttık böyle.
Oh, süper.
Şimdi balık bizde şöyle diyeyim, bizim restoranımızda balık meze değil de şöyle. Balık burada ana yemek, doymalık. Burada afiyet olsun.
Ay çok güzel ya. Yani tam böyle mükemmel pişmiş barbun. Tereyağın verdiği lezzet inanılmaz iyi.
Balığı bastırmıyor. Sosta balığı bastırmıyor.
Domates çok güzel, yani müthiş yumuşacık bir şey, inanılmaz. Çok lezzetli. Bence yemek böyle olmalı.
Sosta balığı fazla bastırmıyor. Evet.
Sade, güzel pişmiş, bu kadar yani.
Çünkü mesela balık yiyorsanız balığın tadını almanız lazım.
Evet, çok lezzetli. Siz de yiyin. <laughs>
Tabii <laughs> yiyoruz.
Bu da mis gibi kokuyor.
Biraz soğusun isterseniz.
Direkt kokulardan zaten.
Rahatça elinizle yiyebilirsiniz. Çatal elinle yiyin, en güzel, en güzel şey o.
Elimle yiyeyim ben bunları rahat rahat, aynen en güzeli.
Balık burada elle yenir.
Hepsi mükemmel pişmiş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Gerçekten inanılmaz. Ya hakikaten yemek dediğiniz şey bence böyle olmalı. Az malzeme, sade, ya mükemmel pişmiş. Balık böyle ağzınızda yumuşacık dağılıyor. Tereyağı lezzeti, zaten tereyağı alacağız buradan gitmeden, o belli oldu. Çok çok bayıldım. Gelin, yiyin ya da biz yapalım bunları şimdi. Şimdi ekmeği şöyle batıracağım. Artık.
Bordo Mavi Balık'tan çıktık. O kadar lezzetliydi ki gerçekten inanılmazdı. Hele sonunda bir sütlaç yedik. Tarifini de kaptım. İstanbul'a dönüp yapmak için sabırsızlanıyorum. Şimdi uçağımıza kadar biraz daha vaktimiz var. Ondan şehir merkezine indik. Belki Yalçın sana çeyizlik bakarız, ne dersin? Olur mu? <laughs> Birlikte biraz turlayacağız. Şimdi çeyiz 101, küçük ev aletleri, ekmek kızartma makinesi, hem kettle olarak kullanabileceğiniz çay makinesi. Bu zaten müthiş bir şey. Mikseri, doğrayıcısı, blender'ı, her şeyi bir arada. Mix and Go biliyorsunuz favorim. Yalçın alalım bunlardan sana. <laughs> Trabzon merkez harika. Şimdi artık son olarak tereyağımızı da alacağız. Ondan sonra İstanbul'a dönüş, mutfağa giriş. Burada yediğimiz lezzetleri yapıyoruz. Kuymaklık peyniri de aldım. Ne olur ne olmaz hazır buraya kadar gelmişken. Belki İstanbul'a dönünce ayrı bir videoda da onu yaparız. Ve mutfaktayız. O kadar lezzetliydi ki yediğim her şey. Böyle tadı damağımda geldim İstanbul'a. Koştur koştur da balıkçıya gittim. Şöyle güzel barbun buldum. Manavdan 3-4 tane domates aldım. Trabzon'dan zaten biliyorsunuz tereyağını alıp taşımıştım. Ve de bir diş sarımsak. Şimdi gelin kendimiz yapalım. Bordo mavi balıkta yediğimiz o lezzetli pilakiye. Önüme yine ben de aynen oradaki gibi bakır bir sahan alıyorum. Şöyle domates koyup güzelce sallıyorum. Üzerinden ilk önce sarımsaktı. Bir diş sarımsağı. Şöyle bir ezelim yine. Çok az sarımsak koymuştu. Ondan dolayı ben de çok az koyacağım. Şu parçalardan şöyle serpiştiriyorum. Bence bu pilakinin bu kadar lezzetli olmasına büyük bir sebep tereyağı. Trabzon tereyağı bulamıyorsanız internette böyle sipariş verebileceğiniz siteler var. Onlardan bakabilirsiniz. Üzerine barbun yine aynı şekilde şöyle başı ve kuyruğu alınmış. Barbunları yerleştiriyorum. Barbunları da koyduktan sonra sıra tabii ki tereyağında. Böyle bol bol tereyağı koymuştu. Biz de bol bol koyalım. Şöyle.
4 dilim kestim. Yani yaklaşık böyle 55-60 gram kadar tereyağı oldu. Bunu da elimle şöyle biraz daha ufak parçalara alarak barbunun üzerinden bırakıyorum. Şimdi barbunu fırına vermeden önce son olarak üzerinden şöyle güzelce tuzu da serpiyorum ki lezzetli lezzetli pişsin. Tencerenin kapağını kapatıyorum ve de fırına koyuyorum. Tabii sadece barbun yaptığımı düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Mısır ekmeği tarifi YouTube kanalımda var. Fırında gördüğünüz gibi alt rafta. Barbunu üzerine koyuyorum. Üzerine de şurada Hamsiköy sütlaçım var. Bunu da tarifini en kısa zamanda paylaşacağım. Üzerine de sütlaçı koyuyorum. Ve tamamdır. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Tatlıyla balık aynı fırında pişer mi diye. Aslında pişer. Bu Vestel'in yeni fırını 3 tepsi 3 yemek teknolojisine sahip. O da ne demek oluyor? Bu fırının içinde şöyle her tepsinin hizasında kenarda hava boşlukları var. Bu sayede bu rafta pişen yemeğin havasıyla, yani o kokusuyla üst rafta pişen tatlının kokusu kesinlikle birbirine geçmiyor. Arka tarafında da normalde fırınlarda tek fan olur, iki fan var. Ondan dolayı havalandırma sistemi de diğer fırınlara nazaran oldukça iyi ve verimli çalışıyor. Ondan dolayı inanılmaz büyük bir pratiklik bence bu. Tatlınızı, ana yemeğinizi, ekmeğinizi, üç birbirinden alakasız yemeği birlikte pişirebiliyorsunuz. Kesinlikle hiçbirinin kokusu, lezzeti diğerine geçmiyor. Şimdi barbun yaklaşık 10 dakika kadar kalacak fırında. O sırada sütlaçın üzeri de güzelce kızarmış olacak. Onu ondan dolayı en üst rafa koydum. Mısır ekmeği de güzelce pişecek. Ondan sonra işte Trabzon soframız hazır olacak. Şimdi bir 5 dakika oldu. Balık fırında duruyor. Üstünü açacağım kapağını. Bir 5 dakikada kapağı açık bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Her şey o kadar mükemmel gözüküyor ki en son olarak barbunun üzerinden biraz maydanoz da geçirdim. Şimdi hemen tatmak istiyorum. Çok pişirmediğimiz için gördüğünüz gibi bizimki de aynen bordo mavi balıktaki gibi yumuşacık. Şöyle balığın eti bıçak değer değmez hemen dağılıyor. Bu her zaman için görmek istediğimiz bir görüntü. Of, çok iyi. Hakikaten çok iyi. Ama tereyağının rolü büyük. Domatesin rolü büyük. Sarımsak çok hafif hissediliyor. Hemen mısır ekmeğinden de şöyle en yapmayı sevdiğim şey buydu hatırlarsanız. Güzelce şu sosa batırıyorum. Of, bakalım bu nasıl. Müthiş.
Bu benim kanalımdaki mısır ekmeği tarifine mutlaka bakın, zaten o kadar lezzetli bir şey oluyor ki. Ve bunun sosuna batırınca da nefis sütlaçlar da gördüğünüz gibi hazır. Tabii bunların ilk önce oda sıcaklığına gelmesi lazım. Ondan sonra buzdolabına gidip buzdolabında minimum bir gün beklemesi lazım ki iyice otursun diye, ama ben onu da tadacağım. Üzerinde biraz şöyle yine oradaki gibi çifte kavrulmuş fındık. Bakalım nasıl. Şöyle. Bir kere kıvamı harika gözüküyor. Yine orada da biraz sulu suluydu. Burada da öyle. Harika. Gerçekten harika. Ve kesinlikle balığın kokusu geçmemiş. Yani şu an tamamen sütlaçın tadını hissedebiliyorum. Soğuduktan sonra bu da ne kadar dehşet lezzetli olacak tahmin bile edemiyorum. İşte buyurun. Gittim, yedim, yaptım. Çok lezzetli oldu. Sizler de mutfaklarınıza girin. Bu Karadeniz menüsünü yapın. Bayılacağınızın garantisini veriyorum. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.